Turizm acentası iseniz, mesela deseniz ki efendim biz Amerika'da Mart ayı içerisinde büyük depremlerin, 5,5'tan büyük depremlerin olacağı yerleri bu sistemden takip ediyoruz. Depremi yaşamak istiyorsanız gitmeniz gereken önerilen yerler buralar. Yani ama depremi yaşamak istemiyorsanız kırmızı olmayan noktalara gidersin. Bazıları diyor depremle yaşamaya alışalım. Nasıl bir slogan anlamadım. Depremle yaşamaya alışalım mı? Alış isteyenler gitsin. Alışsın yani. Öyle değil mi? Bu alternatifi de vermek lazım. Yani depremde yaşama turları diye. Öyle değil mi? Bir organizasyon bilemiyorum. Doğa Marşı Derneği düzenlese kaç kişi katılır bilemiyorum. Diyorlar yıllardır depremle yaşamaya alışalım. Önce bir gitsen yaşa yani. Ben Japonya'da yaşadım. Her ay bir deprem oluyordu. Ben alışmış bir insanım. Bir türlü alışamadım yani. Japonlar doğduğundan beri yaşadığı için onlar gülüyordu. Ben neredeyse bildiğim duaları okuyordum.